Bakayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Allah acayip yorgunum. Hani kamera beni düzgün gösterecek diye kasmayacağım. Yalnız şu yazıyı biraz kaydırsam sanki iyi olacak. Şu şekilde yapayım. Şöyle araya gelse tam ekrandan bakarsam bakayım. Güzel. Güzel. Tamam. O da bizim logomuz yani sonuç itibariyle. Sesim az geliyor olabilir. Fazla yüksek sesle konuşmayacağım. Neyse, konumuza geçelim. Şu haritayı da kapatayım. Şu haritayı açayım. Birçoğunuz K'ye basıyorum. Zincirler, beceri listesi. Şimdi 40 level'daki skill'lere geleceğiz. 40 yani 40 seviye 40'taki görevlere, skill'lere. Bard oynayan arkadaşlar, Ozan oynayan arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Umudun Melodisi diye bir skill'imiz var bizim. Ya arkadaş bu skill'i nereden bulacağız? Nasıl elde edeceğiz? Bu NPC'lerde yok. Nereden bulacağım ben kardeşim ben bu skill'i? Diyenler için bir video hazırladım. Umarım bilgili, öğretici olur vesaire. Ya şu webcam beni çok kötü mü gösteriyor ya vallahi. Neyse, yapacak bir şey yok. Onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Morheim haritasına geçiyoruz. Şimdi buradan şöyle spirit falan çizme vardı ya, işaret. Heh. Şimdi bu noktadan şu noktaya uçuyoruz. Şuraya. Şuraya. Buradan da buraya uçuyoruz. Şöyle. Şuraya. Buradan da abi buraya uçuyoruz. Şuraya. Heh. Şu noktaya yani. Neymiş? Çatlak gizlenme yeri. Buraya geçiyoruz. Şuradan zaten buraya şey yapıyoruz falan vesaire vesaire. Neyse silelim bu site karışmasın. Buraya geldik abi. Şurada camış gibi bir eleman var. Ona tıklıyoruz.
Sinirleniyor.
Sinirlendiğini söylüyor ama biz takmıyoruz. Seviye 38 görevini yok lan. Bir dakika, bir dakika kardeş, o değildi.
Sinirleniyor.
Tam sinirlenebilirsin arkadaş. Bu da değildi. Hangisi lan?
Aha. There you are.
Şu olması lazım.
Aha. There you are.
Grup görevleri değil, tamam. Şu camış gibi arkadaşın yanındaki
Sinirleniyor.
Anet Ha.
Aha. There you are.
Ulan bu olması lazım abi. Ben öyle hatırlıyorum. Hani bu muydu lan?
Abi telefon, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz aksaklıklar oldu. Şu arkadaştan alacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar size bahsediyorum. Şu camış gibi olandan değil. Sinirlenip duruyor zaten bu. Nasıl? Nasıl? Ya yeter sinirleniyorsun sen. Kime sinirleniyorsun? Bana atar yapma. Ağzını kırarım. Yani. Buradan geldik. Nereden geldiğimizi gösterdik vesaire vesaire. Şu görevi yapacağız. Yalnız şunları silsem iyi olur. Diğer görevleri aldım. Çünkü tamam. Şimdi şu görevi yapacağız arkadaşlar. Haritada göster diyoruz. Şuraya gidiyor. Yani şunu kapatsam sanki iyi olacak. Tamam. Gidelim. Küçük haritayı açayım. Koşayım. Koş. Yardır. Ya bir arkadaşımız şey demiş ya. Abi biraz daha hızlı konuşsan sanki daha iyi olacak. Hızlı konuşmam bir artı getireceğini düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Hani daha anlatıcı, daha akıcı şuradan geçebilirsem güzel. Güzel. Kestirmeden geçtik arkadaşlar. Siz denemeseniz de olur. Şu hani yolu dolaşsanız daha sağlıklı olur. Hani hele ki oyuna yeni başlamışsanız arkadaşlar. Bütün klaslar için geçerli bu hani 40 level görevini için. Ama bu tabii ki Asmodier tarafı için arkadaşlar. Onu da altını çizeyim. Kalpsiz kartnifi yok et. Tamam. Bundan da keseceğiz. Müzik çalarak keselim kardeş. Öldün mü? Ölürsün tabii. Ne olacak? Şimdi kalpsizleri bir keselim. 6 tane kesmemiz lazım. Bas bas bas. Onu da bas. Şunu da bas. Benim. O da öldü. Şundan da bas. Bang bang. Şundan da. Hop. Çok güzel. Kalpsiz. Kalpsizsiniz oğlum siz. Aç karnı. Açlardan lazım bir de. Şu mana basayım biraz da kendime. Tamam. Açlardan keselim biraz. Ding dang ring. Aha öldü la.
Bu yanlış oldu.
Vay anasını. Kalpsiz de keselim. Aha şurada bir tane aç var. Aç gördüm. Aç'a saldır. Şuna bir tane daha geçirelim de. Heh, öldü. Oha. Açtan da bir tane kestik. Geyik. Bu ne? Ha. Bu küçük boss gibi bir şey sanırım. Neyse. Kalpsizden bir tane daha keselim. Ve bitiyor bu zaten. Bir tane daha vursak tamam. Açlardan lazım kardeş.
Ölmedi mi la o? Ha, o da öldü, tamam. Şimdi aç Karfnir lazım kardeş. Heh, bundan lazım. Kes kes. Tıraşı kes. Kes kardeş. Kardeş. Sanırım o arkadaş şey dedi. Hani biraz daha yüksek sesle konuşmamı istedi. Hani abi daha hızlı konuşsan daha iyi olur falan gibisinden bir şey söylemişti. Yani. Neyse. Arkadaşlar hani MMORPG oynamak isteyenlere kesinlikle önerebileceğim bir oyun bu. Aion. Hani bir level'da başladım, ben sevmedim falan şey yapmayın hani. Biraz oynayın ki ileriki level'larda belli ediyor zaten kendisini. Ona lan ağlak mos ayısı. Zaten yeni de Türkçe oldu arkadaşlar. Hani başlamak istiyorsanız güzel bir MMORPG oyununa tavsiye edebileceğim bir oyun kesinlikle. Başlayın yani. İyi olur. Biliyorum buzdolabı şey çalışıyor, çamaşır makinesi. Ona yapılabilecek pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Yani. Kamerayı da ters çevirdim. Acaba iyi oldu mu? Dur. Mikrofon, mikrofon çekil oradan. Heh. Eyvallah kardeş. Şöyle yapsam. Ya mikrofon gene bana bakıyor. Şöyle yapsam. Şöyle, şöyle. E tamam, iyi ya. Şimdi kardeş. O görevi yaptım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Onu verdim.
Hoş geldin.
Budur abi. Budur. Ne diyor? Seviye 39 görev. Artık asla katılamayacağım durum. Bilmem ne işte. Öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bakın 40 level. Bu açamadığımız yani şeyi. Yalnız bunu yapmak biraz sıkıntı olacak. Tabii ki ilk level'lar için sıkıntı olacak. Şimdi buraya kısa yoldan nasıl gideriz? Onu da göstereyim. Yine harita üzerinden çizeceğim arkadaşlar. İyice şey yapın yani. Şimdi buradan şu bölgeden şuraya uçuyoruz arkadaşlar. Çaktınız, anladınız, anladınız. Tamam, güzel. Bunu bir dakika, bunu silmem lazım. Sil sil. Heh, eyvallah, eyvallah. Tamam. Şimdi buradan oraya uçtuk.
Hangi yöne?
Hangi yöne? Şu yöne kardeş. Heh, Morheim oraya.
İyi yolculuklar.
Eyvallah. Gemor, kasap. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Burada şu bölgedesiniz ya. Bu bölgeden de şu Sisyeli köyü girişindeki ısırıcı falan filan. İşte oraya gireceğiniz. Tıklıyoruz.
Bizi nereye atıyor? Bize faydası ne? Ne yaptı? Ne yaptığını hemen söyleyeyim. Buradan arkadaş T buraya ışınladı. Şuraya. Bu da neticede iyi bir şey. Yalnız bunu tekrar silelim. Şuraya da şey ettirelim. Zaten küçük haritada gösteriyor. Neye basarak küçük haritayı açabiliyoruz. Ha bir de şunu sorabilirsiniz büyük ihtimalle. Ya kardeş senin niye bu skill barların üstte? Senin görüntüler neden değişik? Şu altta olması gereken şeyler neden üstte diyecek olursanız, hani skill'leri daha aktif kullanmak için ben böyle bir yaptım. Benim de aslında şey yapmam lazım. Neyse. Şimdi oyun seçeneklerine bir dakika lan, buradan mıydı? Bir saniye. Küfür filtresi tabii ki. Neredeydi? Bu değil. Grafik seçenekleri. Şurada mıydı? Şurada da değil. Burada da değil. Şuradaydı ya. Yok, burada da değil. Oyun seçeneklerinde bakayım. Eylem çubuğu. O değil. Saldırı, sohbet, maksimum, kamera hızı, karakter, miğfer gizli, abus rütbesi, görüntünüz falan, filan falan, durum çubuğu, İttifak üyeleri, otomatik, zart zurt. Lan nerede? Ha şu. Kıl. Allah. Şey çalıştı. Ay abi şimdi değil ama ya. Arkadaşlar artık bu sesi çekeceksiniz yani. Yapacak bir şey yok. Ben HUD. Hani HUD aşağıda, HUD yukarıda. Yukarıda yaparsanız, aşağıda yaparsanız yine aşağı iner oyunun standart ekranı. Yukarıda yaparsanız o simgeler yukarı çıkar arkadaşlar. Budur. Bunu da öğretmiş olduk. Ay kaşınıp duruyor abi, ne yapayım? Neyse bir gidelim, bir şey yapalım biz orayı. Yani bilgisayarım gerçekten çok hani iyi diyebileceğim bir makinem var. Şükürler olsun. Yalnız Sisiyele köyü istiyorum lan. Dövüşçüsü kesen bir tane. Grafikleri son ayara getirdim. Bu sefer de oyun 32 bit bilmem ne zart zurt cart curt hatası verdi.
Bu yanlış bir oyun.
Biraz sıkıntı oldu açıkçası. Tekrar asker neyse hadi keselim.
Obje çok uzakta duruyor.
O ne be? Ha tamam, bu. Budur o zaman. Bu kesin bu. Keseceğim kardeş seni. Ping. Aa, şaka yapıyorsun. Ceset mi geçti? Aa yok artık. Deden deden.
Çakarım sana rüzgarı.
Obje uygun.
Vurdum. Evet. Bir tanesi buymuş. Momo klanı. Ha, onları boş verin ya vallahi. Hiç uğraşılacak şey olacak. Şey edecek bilmem şeyler şey değil yani. Öyle bir şeyler. Şundan basayım. Biliyorum kafanız şişmiştir büyük ihtimalle ama bir şey yapamadım. Şimdi şunu keselim. Den den den. Şundan da basayım. Şundan da basayım. Den den den. Bım, bi, din. Oh, arada kritik mritik yiyor. Oh ne güzel. Piu. Heh. Bir dakika lan. Yanlış mı kesiyorum ben? Evet, yanlış kesiyorum. Bir dakika, o değil, o değil. Heh. Şimdi, ya kardeş sen gelme ya vallahi istemiyorum. Yürü. Hadi yallah. Şimdi şuralarda da bir tane olması lazım. Ha, şifacı, evet. Bir tane şifacı keseyim şurada. Şundan basayım. Şunu basayım. Bın dın dın. Tring. Dın dın dın. Şunu basayım. Şunu basayım. Bın bın. Onun bir dakika, o değil. Şu. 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 Bir de şu. Bir de şu. Bir de şu. Bir de şunlardan vurdum muydu herhalde şey yaparız. Ya bu Don't Starve çekmek gibi bir olmuyor ya.
Bu yanlış bir
Mesela ne bileyim. Herhangi bir oyun çekmek gibi olmuyor bu RPG oyunlarını. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Nasıl edeceğiz. Bir şekilde düzene kurmaya çalışacağım. Burada da. Umarım başarırım. Kardeş senin o şeyini silerim ben. O değil. O ne be? Fiziksel saldırıyı artırır. Ya artır bakalım ne yapacaksın ki? Barın, barın. Pot mu basayım? Yok, basmayacağım. Dur. Şunu basayım. Şunu basayım. Hayır hayır hayır. O, ha tamam güzel. Kendisine heal basıyordu.
obje uygun değil.
Az daha. Onu iptal ettik. Şükür. Kardeş sen nereye geliyorsun? Gelme. Şimdi şu cam basayım biraz da. Ay o değil. Şimdi bekçi lazım mıydı bana? Savaşçısı, nöbetçisi, bekçisi yok. Bir dakika lan. Bana bir mesaj mı attı?
Bir şey mi yazdı? Ne yazdı? Quest. Ama geç. Bakayım bakayım. Bekçisi, nöbetçisi. Bir dakika bakacağım. Bekçisi mi, nöbetçisi mi? Yine şifacısı, askeri, koruyucu, dövüş uzmanı, yakalayıcı. Bekçisi var mı? Yok. Tamam, boşver. Bekçiyi kesmesek de olur. Şaman, dövüşçü, kalpsiz tayga, Nunu bilmem ne, Nunu savaşçısı falan filan. Devriye. Ha, devriye sanki kesmemiz lazımdı. Dur bakalım. Bir keselim. Piu. Hop. Daram, daram. Hemen kesemiyoruz yani. Üzgünüm. Buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok geç, her ne kadar geç söylemiş olsam da hani oynanıştan biraz şey yapın diye, hani fikir alabilin diye durdurmadım. Hani devam ettim. Oynanışı da bu şekilde görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bana bana bam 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 bam. Bili bili bili. Bard'ı seviyorum abi ya. Hiçbir masrafı yok ya. Manasını kendi basıyor, canını kendi basıyor, şeyini şey yapıyor, onu bir şey yapıyor. Güzel bir karakter gerçekten. Yakalayıcısı, ondan da keseceğim, dur. Şunu bir de şunu vereyim. Şundan da alırsan sanki güzel olur. Şundan da basayım. Şunu da, şunu da, şunu da. Bir sütun ol kardeş. Heh, o da güzel. Ay tüh, iptal ettim skill'i, tüh. Dım dım. Bir can bir şey basayım. Mana basayım. Pırınk. Güzel. Onu da kestik. Tamam, bir tane daha yakalayıcısı, takipçisi, o da olur. O da olur kardeş. O da hayırlı. Piu. Bing. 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 Sen gel. Sen benimsin. Sen benimsin, ben de senin. Hadi bakalım. Kim kim kes? Ne oluyor lan? Oğlum adam şeylerini çağırdı. Aa hayır, o olmaz. O olmaz o. Ay can bastı. Ne?
Bir an önce şunu kesmem lazım yalnız. Lan canım bitti. Evet, canım bitiyor. Onu kestim. Benim mana doldurmam gerekiyor ama basamıyorum. Sen bu orada kal kardeş. Kardeş kalmayacağım mı? Vallahi mi? Tamam. Sen de kalma. Hiç sıkıntı değil. Yalnız kendime mana basarsam iyi olur sanki. Tamam, bastım. Onu da bas. Şunu da bas. Evet, birisini daha öldürmüş olduk. Yala askeri. Tamam. Bunu kestik. Şunu kestik. Koruyucusu. Takipçisi. Yala askeri. Yakalayıcısı. Tamam. Bir tane daha yakalayıcı keselim. Piu. Dın, dın, dın. Şunu bir şey yapalım. Onu ben. Ne skill atıyorsun lan sen? Ha, bana gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Şunu bas. Kardeş sen bir uyu. Lütfen. Hah. Uyu uyu. Bundan <laughs> Bard'ın uyutması da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz. Eğer görmediyseniz. Şimdi, tabii ki item yok. 5. Şunu bas. Onu bas. Şunu bas. Şundan bas. Bın bın bın. Daran daran dan. O iyi değil. O iyi değil kardeş. Ben kendime mana basarım sen öyle yaparsan. Kapıyı kapatmam lazım. Kapı. Uyut. Uyu. Heh, uyudun mu? Çok güzel ya. <laughs> Hareketlere gel abi. <laughs> Tamam yeter. Bu kadar esprik yeter. Süpürme mi? Ne yapacaksın lan süpürüp? Bakayım. Oo, güzel. Süpürme güzelmiş kardeş. Bende de stone var. Ne yapacağız? Öldün çık diyeceğim. Evet, öldün çık. Şimdi şaman. Şaman lazım bana. Dövüş uzmanı. Asker. Şaman yok mu şaman? Kardeş şaman. Terbiyecisi şaman. Şaman yok mu? Dövüşçü bilmem ne. Şaman buldum. Sisiyeli şaman. Herhalde bu olur ya. Dur bakalım. Olur gibi geliyor. Umarım olur.
Dırın.
Bu yanlış olacak.
Olmadı lan. Tüh. Büyük çağrıcısı olabilir mi acaba? Dur bakalım, bir keselim deneyelim ya, ne olacak? Bu da olabilir hani. Şunu şey yapayım, şundan basayım. Şunu şey ettireyim. Şuna basayım. Şundan da bir şey gelmiş. Kardeş seninle işim yok lütfen. Git. Uyu. Uyumadı mı? Dur ben seni uyutacağım şimdi. Al uyu. Aa, uyumadı. Şundan basayım o zaman. Ha onu yedi. Ye artık bir zahmet bir şeyler ye. Lütfen. Tamam. Ha güzel buymuş. Neymiş? Çağrıcı. Tamam, çağrıcıdan da keseceğiz birkaç tane. Bir tane hatta. Burada rift var ama bizim bir işimize yaramıyor. Şimdi şu canımızı basalım. Koruyucusu, uzmanın koruyucu, düşmanı bilmem ne. Büyücüsü. Büyücüsü olur mu? Kara büyücü. Tamam bu olur. Den den den. Dırın. Dank. Hop. Hop. Baran. Baran. Perin. Bu sanırım çabuk ölecek. Öl. Öl. Bir zahmet öl. Lütfen kardeş. Öyle uğraştırma beni. Lütfen. Daha gideceğim, X kasacağım, bir şey yapacağım, bilmem ne yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Eyvallah kardeş. Öldüğün için sana minnettarım. Harbiden. Ne vereceksin sen? Bu ne lan? Küçük mobilya taşı. Yok kardeş istemez. Aha, at. Biliyorum belki ileride işime yarayacak ama her şeyi de çantamda tutamam. Üzgünüm. Şimdi oraya şey diyeceğiz. Ya ne yapalım biz? Uçalım. Uçuyorum. Oraya şey edeceğim ya. Uça uça gideceğim. Algard'a gidiyorum şu an. Gidiyor muyum? Evet gidiyorum. Bir küçük tavsiye daha. Yanınızda sürekli Algard Scroll'u perşömeni ya da Pandemonium perşömeni mutlaka bulundurun. Bu ne be? Bu ne? Pasta? Ne bu? Ha kisk. Ha tamam. O kiski ben şey ettiremiyorum. Çünkü o elemanın grubunda değilim. O bir işimize yaramaz ya. Onları unut kardeş.
Geliyor musun, gidiyor musun?
Etkinlik bu şey. Önemli bir şey değil arkadaşlar.
Tekrar görüşmek umuduyla.
Bakayım. <clears throat> Uçayım arkadaş, kardeş. Beni uçuracaksın mı?
Uçmak devaların temel becerilerindendir.
Hadi canım. Uçmak devaların.
Çok alıştırma yapmalısın.
Ben seni bir alıştıracağım ama neyse. Evet, yayındayız Şükret. Bilemiyorum artık. İyi geliyor mu ya benim şeyim? Görüntü. Bayağı bir iyi geliyor olması lazım. Zaten. Neyse. Biraz esneteyim arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle. Tamamdır. Biliyorum kamerayı kapatıp da yapabilirdim. Olsun. Neyse uçuyoruz. Uç. Hilal. Hilal'im benim. Kuzenimin adını koydum arkadaşlar karakterime. Şimdi bayan karakter olduğu için halo da koyamazdım. Yani gayet de hoş bir karakterimiz var. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Şu F12 yapsak. Hah. Bak. Manzaraya gel. Biraz tuhaf bir manzara olsa da. Hah. Şimdi biraz düzelmeye başladı. Güzel. Neyse. Hava taşıtıcısı. Gir. Gir.
Hangi yöne?
Şu yöne kardeş. Şu yöne hadi.
Selamünaleyküm.
Tekrar görüşmek umuduyla.
Ay Allah kahretmesine mi? Sen nereden çıktın abi? Abi şimdi değil. Şu şeyleri kapatayım. Raid kaldaydım arkadaşlar da. Bizim Üzeyir şey etti. AFK odasına geçeyim ben. Heh. Eyvallah. Kim onun orada bir de DJ Cry var. Bakayım. Kara Kalp, Genç Osman. Ulan Kaan niye kasmıyorsun arkadaş? 39 level'da bırakmış gitmiş ya. İyi kasma yani. Ne yapayım?
Hangi yöne?
Güzelim oyunu oynamıyor ya. Bilmiyorum.
Tekrar görüşmek umuduyla.
Tekrar oraya gittik arkadaşlar. Artık görevimiz bitti. Ve skillimize kavuşuyoruz. Hayırlı, uğurlu.
Selam sana.
Aleykümselam babacan. Büyüksün. Alıyorum. Aldım. Budur. Bir de özellikle Bard'larda bu görevi yapmanız şart arkadaşlar. Çünkü bunun ikinci bir şeyi yok, kitabı yok. İkinci bir kitabından kastım mesela bir şifacıdır, bilmem başka bir karakterler 54 level olduklarında bunun ikinci kitabını alıyorlar. Ama Bard'da böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden bu görevi yapıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, esen kalın. Yeni videolar gelecek inşallah. Daha da daha da daha da daha da daha da fazla. Şimdilik görüşürüz.